I think the girls with their nails done now. Girls with their
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben karşınızda Akalixsimurf Hepininden bir LoL videosunda karşınızdayız. Gene aram atıyoruz arkadaşlar. Bir haftadır video kanala. Bu arada arkadaşlar can yoldaşım bir premle giriyorum. Tak. A P kasacağız da bu adam ne böyle? Ne oluyor kardeş? Tak. <laughs> Şu baron simgesini çok sevdim ben ya. Kendisini de göstereyim. Thresh oynuyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir oyun sergileriz sizlerle birlikte. Güzel bir oyun. Ay ana. Arkadaşlar shyvana A P'nin şöyle bir iyi bir yanı var. E ile bir koyuyorsunuz adama ne olduğunu şaşırıyor. Bak şimdi izle. Tak. Yok oldu. Hadi bay bay köyüne. Bir düz vuruş abi. Abi bir düz vuruş abi. E geliyor. Püh. Bak tek. <laughs> İşte bu yüzden çok seviyorum arkadaşlar shyvana oynarken A P kasmayı. Siz de A P kasmayın arkadaşlar. Püh. <laughs> Tükürüyoruz arkadaşlar. Bu oyun tükürme challenge arkadaşlar. Güzel bir oyun. Tak, video sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Like ve yorum atarak da destek olabilirsiniz. yüz yirmi yolunda ilerliyoruz. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum yazarak da geri yanıt alabilirsiniz arkadaşlar benden. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Uzun süredir ne yapıyordunuz? Ben okuldaydım arkadaşlar. <laughs> Öldük. Pompak yap. Arkadaşlar aramda da artık yani videolar fazla geliyor. Birazcık izlenmiyor da almayayım onu. Normal videolar çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Bugün çekecektim bir sürü de işte pireler sıkıntı oldu bir tık. Yani ben de tek başıma çekmek istemiyorum. Güzel çaldık bu arada. Elime sağlık. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Öyle bir dayı. Dayı yat aşağı. Tak. Hadi bakayım. Kendisi tam tank kasıyor. İyi iyi iyi. Dayı sen ne yapıyorsun dayı? Tak. Tamam bizimkiler guest. Hop. Pü. Gel gel ben sana ulti atarım bu arada. Tamam daha iyi. Pü. Öl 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 öl. Bu arada arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Çünkü sesi biraz fazla geliyor. Bu arada arkadaşlar şu anda sesim iyiyse yorumlar kısmına belirtebilirsiniz yazarak.
Sesim yani yeni kulaklıkla video çekiyorum. Aa, adam gitti ya. Vah, dolandırdık la. <laughs> Vay be, o adamlar bile YouTube'u bıraktı. Kim bilir neredeler şu anda, ne yapıyorlar. Milli. Amerika milli. Green card. Bekle, tüküreceğim tüküreceğim tüküreceğim. Dur ama bir durun be. Ne yaptınız be? Pü. Yat aşağı. Tükürüyoruz ki. Kimse şu anda Renekton'u şey yapmıyor. Artık şimdi herkes Renekton. Ultim var. Ultimi doğru düzgün atmak istiyorum. Yoksa video şaka yaptım. Video bitmesini istemiyorum. Çünkü neden bitsin? Atacağım mı artık ulti? Tak. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Tamam kardeş. Tüh, değmedi lan. Vah. <laughs> Geliyorum dayı. Aha birine değdi. Adam yok oldu lan. Tak. Son bir kez daha tüküreyim. İyi, iyi. Arkadaşlar bakın şu anda biraz hasarımız yok. Ama güzel bir şekilde A P'mizi kastıktan... Oha o o. Ne hasardı o? O hasar ne? Ne oldu öyle? O hasar neydi? Şurada. Geliyorum. Arkadaşlar bu arada yakında şöyle bir şey yapmaya da çalışacağım. Pirelerimle sesli olarak oynamaya da çalışacağım. Handcam de yapmaya çalışacağım. Deneyeceğim arkadaşlar. Olursa çok iyi olur bu arada. Olmazsa da olsun. Gel bakayım ben sana tüküreyim. İyi misin dayı? Tak onu tükürdük. Canımız doluyor. O bir yere kaçamaz. Adam üçte üç attı. Helal lan. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Tak. Ulan be, kör olduk be. Aa, beleştirildik. <laughs> Beleş. Tak. Onu da tükürelim. Tabii ki de ultimi geliştireceğim. Aslında neyse. O bize değmesin, biraz vurur. Tak. Oğlum ne git dedim yöndeydi ya.
Tak. Bekle bekle bekle. Şöyle atlarsak bir tükürük. Biraz az vurdu. Geliyoruz geliyoruz. Hop bir tükürük daha. Tak. Uy, hasarı gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu yüzden ben diyorum arkadaşlar A P kasın diye. Direkt yok ediyorsunuz ya. Evet, sadece bir tane skilliniz vuruyor ama. üçte üç bu arada. Yatın lan aşağı. Akalixsimurf geldi. Derken zor diyor ölmem. Sal beni ya. Arkadaşlar gördüğünüz az önce hayvanın vurduğu hasarı. Tabii onu başlığa koyacağım. Ye, ye kapak fotoğrafına. Daha fazla bir hasar çıkartırsam onu koyacağım. Çünkü neden olmasın. Oralen sol kanka hiç gözükmüyor. Bir dakika dur lan, ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Bir tükürüm ölürsün lan. Tak yat aşağı. Bekle bekle. Tak. Uy. Gel gel gel. Tak. Oğlum lan şey değmedi. Hayır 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 hayır. Şunu vur. Bekle. Hmm. Şöyle vursak. Bir tık sıkıntı gibi. Kardeş. Oğlum o neye öldü lan? Tak. Yat aşağı. Ara bir tükürüklü kişi var onun, bekle dur. Nerede o? Şurada değildir ha. Tamam beleş. Can. <laughs> Olur olur yeriz. Hmm. <laughs> Bir tık sıkıntı bir yer. Ha? Kardeş. Gel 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 sana tüküreyim derken ölmem. Arkadaşlar bakın ben size şöyle göstereyim. Ejderha biçimi yani e, ulti attığımızda yedi yüz yetmiş yedi büyü hasarı veriyormuş. Yani bayağı mükemmel bir büyü hasarı. Daha tam item olmadı ya. Bitecek son itemimizde. Tak sen şöyle bir yat aşağı. Öleceksin ki sen. Tak. Ya çok seviyorum shyvana. Aramda shyvana oynamak çok keyifli arkadaşlar. Size de gelirse alın A P kasın ya. Harbi diyorum keyifli ya.
Bitirelim mi oyunu? Hadi bitirelim. Son bir kez de şöyle atalım. Arkadaşlar kısa bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.